Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Vallahi ben çok iyiyim. Çünkü bugün hayallerimi gerçekleştiriyorum. Bir spotçu olacağım arkadaşlar. Bayağı eşya alıp satacağım. Bundan sonra benim adım Spotçu Bero. Öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Son günlerde like sayımız gerçekten çok fazla oldu. Bu videoya da güzel bir like gelirse Spotçu Bero serisi devam eder. YouTubers Life'a da 5000 like atmışsınız. Merak etmeyin, o seride devam edecek. İyi bir YouTuber olacağız. Ayrıca çekmemi istediğiniz farklı oyunlar varsa yorumlara bekliyorum hepsini. Yeah. Evet, Dealers Life 2 oynuyoruz. Yeni oyun diyorum. Bu ben miyim lan? İsmim Spotçu Bero. Şimdi yeteneklerim var. Karizmam yüksek oldukça o kadar ikna edici konuşacağım ki sahte ürünleri daha kolay satabileceğim. Ki bunu çok yapacağız. Spotçu Bero'ya güven olmaz. Bilgim arttıkça eşyanın fiyatlarını daha iyi bilebiliyorum. O yüzden önemli bir şey, her şeyi düzgün fiyata satalım. Sezgi sayesinde müşterinin kişiliğini öğrenebiliyorum ve sahte eşyaları daha iyi tanıyabiliyorum. Buna basamıyor muyum? Basamıyorum şu anlık, zamanla yükselecek. Şansla müşteri sayısını arttırıyor. Çeşitli kazalardan da kurtulmanı sağlar, kim bilir. Allah Allah, ne yaşayacağız lan acaba? İtibarım şu anlık iyi. <laughs> Ha, bu adam olayım mı lan? Tam ben. <laughs> Ağzında gülle. Aa, bu karakterlerin farklı yetenekleri var. Şimdi gördüm. Abi sezgi kesinlikle önemli bir şey. Karizma ve sezgi lazım bence bize ya. Aynen, tam olarak bu adam. Ben bu adama güvenmem ama tipe bak. Neyse, başlatıyorum bakalım. Aha, çakal. Dükkanıma çakal geldi. Selam, geldin demek. Etrafa bakın, eminim burayı seversin. Burası bizim ikinci el dükkanımız. Zengin olup buradan kurtulacağız diyor. Burada çatı yok. Şurada da üç gözlü bir fare var. Ha bir dakika lan. Harbi üç gözlü fare var. Bunlar radyoaktif varil değil mi? Çernobil'deki ikinci el dükkanım arkadaşlar. Ne fark eder diyor. Bence biraz eşya alalım diyor. Bana biraz eşya vermiş, bunları sat diyor. Bir de insanlardan ucuza eşya alıp pahalıya sat diyor. Tamam abi. Aa, ilk müşterimiz, merhaba. Merhaba, nasılsın? Adım Arslan. Benden bir eşya istiyor. Hangisi abi? Beyzbol sopası. Sıradan, fiyatı tahmin edemiyorum. Ya vallahi 156 dolar teklif verdi abi. 160 diyelim dümdüz fiyattan. Tamam tamam, güzel. Oğlum dolandırmadı değil mi lan bizi? Çünkü bilgi sıfır olduğu için ben de hiçbir eşyanın fiyatını bilmiyorum. Sen ne istiyorsun abi? Bateri seti. Durumu çok kötü ama nadirliği fena değil. Kaç verirsin abi? 620 veriyor. Demek ki bu önemli bir şey. 850 desek reddeder mi bizi? 670. Umarım pişman olmam. Şu anda ikinci el dükkanımda her şeyi satmak istiyorum. Elimdekiler bir çıksın, sonra şey yaparız. Aa, bu bize bir şey satacak. Bakalım, stres çarkı. <laughs> Oo, 200 dolarlık bir stres çarkıymış. Hani 196 tahminim ama. Abim ben buna 30 dolar veririm ya. <laughs> Sen beni aptal mı zannediyorsun? 114 diyor. 100. Düz 100'e vereceksin.
Ne? Spotçu Bero kardeşim burası. Benim dediğim fiyatlar olur burada. Aa bak bu abla bayağı istekli bu eşyayı almaya. Abla sen niye kılıç alıyorsun ya? Kaç verirsin? 770 dolar. 1000 dolar al git. 1000 dolar al git. 820. Ulan tamam be hadi. İtibarımızı yükseltelim birazcık. 1500 dolar kastık ilk günden, bravo. Spotçu Bero yükseliyor arkadaşlar. Sahteci iş arıyor. Alalım bunları abi, şanslı kişi falan. Analist bana bilgi kazandırıyor. Bu güzel bir şey bu arada. Çünkü ben eşyaların fiyatlarını bilmiyorum. Sahteci ne yapıyor? Haftalık 15.000 dolar mı? Yok yok. Reklamcı dükkana daha çok müşteri getiriyormuş. Tamirci çok önemli. Bu durumu kötü olan eşyaları iyileştiriyor ve daha fazlaya satabiliyoruz. Yani tamirci bayağı işimize yarar ama şanslı kişi de var, çok pahalı. Bence biz bu analisti alalım. Ya da kendi bilgimi yükselteyim. Oho, kredi falan çekebiliyorum ha. Abi ben direkt bir tane bilgi, bir tane de şans basıyorum ve dükkanı açıyorum hadi. Suç mahallinin içinde bir parça bulmuş. Başımız belaya girmesin oğlum bundan dolayı. Da abi bu aman aman vallahi bak sıkıntı çıkmasın. Ben bunu alacağım, hemen elden çıkaracağım ya. 285 mi? Çok da ucuza veriyorsun abi. 250'ye alayım ben bunu senden. Okey. Bir polis bassa yemin ederim bittik. Bu da polis şapkası veriyor. Ha, kovboy şapkasıymış. 415 dolar kaç istiyorsun sen? Bana söyle diyor. 150. 430 dolar mı? Sen ne anlatıyorsun ablacığım? 150. Hayır. 150. Git buradan. Obi-Wan Bayram. <laughs> Nasıl isimler ya? Obi-Wan Bayram. Ne istiyorsun abi? Aa, stres çarkını istiyor. 100 dolar vermiştim ben buna. Valla 250'ye al git abi. 225 mi düşünüyordun? Tamam, çok iyi düşünüyorsun. Abicim çok iyi düşünüyorsun. <laughs> %125 kar. Bugün 25 lira zarara girmişiz. 25 lira diyorum pardon. 500 lira falan herhalde. <laughs> Beyin yıkayıcı. Oo, son konuşmalarımızı unutuyormuş müşteri. Bu çok önemli bir beyin yıkayıcı. Evet, 3. günümüzdeyiz. Leonard Schaffer. Abi siz tövbe estağfurullah, bana niye böyle şeyler getiriyorsunuz ya? İyice illegalci bir dükkan olduk. Bu nedir? Bakalım abi. 215'ten fazla uzaklaşmam diyor. Tamam, zaten 400 dolarlık bir silahmış. 200 dolara alayım abi ben bunu. Bir stres çarkı daha satıyorlar ama bu çok pahalı. Vay. Ablacım sen nasıl birisin? Sen zeki bir kadınsın. Bakalım diyelim, bir fiyat söyle abla. 400 dolar verebilirim sana. 690. Aa, almayacağım bunu. Bunu almayacağım. Sen ne istiyorsun? Oo, bizde bir poster varmış böyle efsanevi. Abi tamam, zeki bir kadın ama 2050 2500'e bırakalım bunu bence. Bilemedim ki. Aa, la keşke 3000'e satsaydım. Abi tamam, devam edelim. 10.000 dolara geri çıkıyoruz. Açık arttırmayla alış ne? Aa, açık arttırma falan oluyormuş. Arkadaşlar bunları diğer bölümlerde görebiliriz. Eğer severseniz seriyi like atmayı unutmayın. Devam eder böyle. Sahteci mi alsak lan? Sahteci bize çok iyi para kazandırabilirmiş. Bir tane hazine avcısı alacağım, merak ettim. Tüm dünyayı dolaşıyormuş bunlar hazine bulmak için. Aldığım anda keşfe çıkmaya başlayacakmış. Sonra bize rapor vereceklermiş. Alalım bakalım ne bulacak. Bir tane hazine avcım var. Kovarız sonra onu. Bakalım bulsun bir şeyler de.
Bu nedir? Çin ipek atkı. Ne verirsin abi? 620. Yani benim bir tahminim yok bu ürün hakkında ama nadirlik sıradan diyor. Sıradan bir ürün bu kadar para eder mi? Abimiz nasıl biri? Ama bilgisini bilmiyoruz. Şimdi bilgili bir adam da olsa açgözlü olmadığı için ucuz bir fiyata veriyor olabilir. Ama bilmiyorum, zor bir karar bu. 300 dolara verir misin? 570. Almayacağım sanırsam. Çok riskli. Esra Kayaalp. Ne istiyormuş? Silahı istiyor. Bakalım abi, 510 mu? <laughs> Ha salak. Ne 510, 600 dolara. Al git hadi hadi. 540 mı? 545? 5 <laughs> dolar daha versin. Ha, koyduk Esra'ya. Spotçu Bero burası aga. Spotçu Bero koyar. Umarım itibarım zedelenmiyordur bu arada. Şu tamirci de çok iyi. Keşke tamirci alsaydım. Neyse. Açıyorum dükkanı. Elimde çok ürün kalmadı. Ne istiyorsun ablacığım? İsa heykeli. Kaç para verirsin? 2150 dolar mı? 2500 dolar. 2300. 2350. Al git. Tamam hadi görüşürüz. Bugün niye müşteri gelmedi dükkanıma? Spotçu Bero'yu sevmiyor musunuz? Ben bir Spotçu Bero'ya bir dakika. İtibarım nasıl benim? Abi sezgi çok önemli. Sezgi mi alsam? İtibarım nötrde hala. Şans da alınabilir ha. Neyse dur, bugün de bir açalım dükkanı. Ne satıyorsun? Masa satıyor. Bu işe de girebiliriz. Sen nasıl birisin? Sezgim eksik. Bakalım. 980 mi? Yani bilmiyorum ki abi. 300 dolar veririm. 910 bu kaça gider ki? Gerçekten hiçbir fikrim yok, vermeyeceğim. Kardeşim Spotçu Bero'yu kazıklayamazsınız. O fiyatı bilmiyorsam sizin fiyatlarınıza kanmam. 250 dolara aldığım baltayı istiyor. Bakalım kaç vereceksin? Abla çok az veriyorsun yalnız. Çok az veriyorsun. Yani 520'den aşağı gitmem diyeceğim. Önce bir 550 diyelim. Yavaş yavaş indireceğim. 455. La ablacım bunun bana gelişi 520 ablacım. Kurtarmaz. Hadi ama itibarım için biraz sana ucuza vereyim. 461 dolar. Çünkü ben Trabzonluyum. 455 diyorsun. Git lan buradan. Git bu dükkandan, gelme bir daha. 6 dolar daha fazla verecektin ablacım yani. Yazıklar olsun ya, uğrama bir daha buraya bak. Aa bak, baltaya bir talip daha çıktı. Ne veriyor? 480. 600. 500. 520. Tövbe estağfurullah. Tamam alın şu baltayı gidin ya. Vallahi gidin dükkanımdan ya. Açık arttırmalara katılmak istiyorum ama katılamıyorum ya. La bizim bu adam nereye gitti? Hacım sen bir şey buldun mu ya? Sen nereye gittin? Ben bunu kovuyorum. Aa haftalık ücreti ödemek zorundaymışım. Hayır. Tam onu ödeyelim sonra gönderelim adama. 7. gün, aa ilk haftamızdayız. Abimiz bize bir gitar satmak istiyor. 405 dolarlık bir gitarmış. Kaç istersin? 225 mi? Yani ben spotçu Bero olarak bunun 100 dolar ettiğini düşünüyorum. Beni aptal mı zannediyorsun diyor. Abicim sana öyle bir şey diyen olmadı. Yani ben diyorum ki bu 100 dolarlık bir ürün. Ya hadi seni mi kıracağım? 200 dolar. Ya kabul edersin ya giderim. Bak bak bak, senin ismin ne lan? Newton. Alıyorum ürününü. Seni bir daha buralarda görmeyeyim. 210 al bakalım. Uzaklaş. Uzaklaş. Aa gitara talip geldi hemen. Hemen vereyim. 445'ten fazla vermem. Sen salaksın. 500.
<laughs> 445'ten fazla uzaklaşmam deyip 500 okey oldu. Ve aralarında bayağı fark var. Aa, bisiklet. Durumu da çok iyi. Biz bunu 2000-3000'e okuturuz ha. Değeri ne kadardır sence? 100'den fazla etmez. <laughs> Spotçu Bero iş başında. Ablacım 660 diyorsun da yani. Ben bunu 660 alacağım, 970'e satacağım yani. Benim elime ne geçecek ki? 600 dolar son olsun. Hadi. 640. 330 dolar kar edeceğiz. Bence yine güzel bir para 330 dolar. Şimdi elimde iki tane eşya var. Bu plak ne lan? Abicim sen nereye <laughs> gittin bu arada ya? Bana eşyamı getirecek misin artık? Ben bunu kovuyorum ya. Vallahi kovdum. Tamirciyi alacağım abi. Tamirci önemli biri. Bak gelsin şuradan şunu tamir etsin mesela. Oo, 630 dolara tamir ediyor. Ama bu koleksiyon ürünü olduğu için değer bence bak. Tamam, 6 gün içinde halledecek. Açıyorum dükkanı. Cansu ne istiyorsun? Bisikleti istiyormuş Cansu. 1100 dolar veriyor. Aha, 1250. Al git, aynen aynen ablacığım, hadi bakalım. Neredeyse %100'lük bir kar ettik. Bu ne? Elvis gözlüğü. Oha. Bu arada Elvis gözlüğü 365. Ben bunu alırım, tamir ettiririm aga. Spotçu Bero tamirci. İsmi neydi lan adamın? Tamirci Luko. Bak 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 abim benim. Anne dövmesi yaptırmış ulan. Ben ne yaptım değil mi arkadaşlar? Tam böyle şuraya. Canım anneciğim yaz. Aşağı kadar gitti. <laughs> Canım anne. Elvis gözlüğünü 300 vereyim abi ben. Elvis'in hatırına veriyorum onu. Daha da al 345. Dükkanımı geliştirebiliyorum bu arada. Şöhretimi arttıracak ve bir personel daha alabileceğim. Bilmiyorum ya, son bir gün daha aç... Bu ne? Öksüz yavru kedileri kurtarmak için bağış topluyorum. Yardımcı olursan bu mahalledeki itibarın artar. Aa, sen kimsin Bay Kubil? Oğlum bu dolandırıcı olmasın, itibarın artar diyor. Umarım dolandırılmam arkadaşlar. Aa, let's go. İtibarım harbiden arttı, tamam. Kediler, sizleri çok seviyorum. Pis, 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 pis. Ulan Nuri'yi de çok özledim. Bakabilir miyim abi itibarıma? Let's go. Bundan sonra daha fazla satış yapacağız abi. Bakalım. Sen ne veriyorsun bize? Basketbol şapkası veriyorsun. Kaç veririm sana? 100 dolardan fazla vermem ablacım. Ne? Git buradan, git buradan, git buradan, gelme bir daha. Aha. Koleksiyon askeri üniforması. Tamam. Ne? Ne? Sen beni aptal mı sanıyorsun abicim? <laughs> 5000 dolar. 500 dolar veririm. Yok yok yok, git buradan. Tamam. Evet. Vallahi arkadaşlar itibarımızı arttırdık. Çok daha fazla şey olacak bundan sonra. Yani bakalım başımıza neler gelecek. Devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu taraftan YouTubers Life serisine gidebilirsiniz. O da çok güzel bir seri oldu arkadaşlar. Kesin gidin ona. Şuradan da abone olabilirsiniz kanala. Dediğim gibi like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok şey değil ya. 3 tane şey istiyorum. Ekiple videolar falan da gelecek. Güzel videolar yolda arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.